Senin kafanı
Evet arkadaşlar, videoya yüz like attınız.
Yes.
beşinci geceye beni soktunuz.
Yes.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Çok hızlı bir şekilde oynayıp bitireceğim arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde oynayıp bitireceğim. Turn off the makine diyor ki çalışan makineleri kapat diyor. Hemen başlıyorum abi, hemen başlıyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyin. Sakın yüz elli like atmayın arkadaşlar. Hemen kapatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışan makineleri kapatıyorum. Şu an çok hızlı başladım. Umarım hiçbir şey olmaz. Hızlı hızlı bitiririz oyunu ve beş dakikalık video biter ve kapatırım ben de kurtulurum inşallah. Evet, daha bir şey yok burada. Çok heyecanlıyım şu anda. İşte arkadaşlar yüz like attığınızı gördüğüm zaman çok psikolojim bozuldu. Yani lütfen bir daha atmayın. Allah için arkadaşlar ya. Lütfen. Benim buradan gitmem lazım. Mangle var burada. Ben Mangle'la uğraşmak istemiyorum. Şurada bir tane ışık şey gördüm. Bunu da kapattım. Pa Papatya zaman var. Daha zaman var ona. Kaç tane kaldı, daha var mı? Varmış. Abi yaratık geliyor, girdim. Yaratık geliyor.
Ebelik amı.
Hocam biz bittik. Bittik şu anda. Her şey bitti şu anda.
Allah Allah.
Beni tutacak burada bu. Bütün robotlar canlanacak. Ben de bok yerim. Çıkayım mı? Gitmedi daha. Tam gitmedi ki ama ya. Tam gitmedi daha. Benim çıkmam lazım. Ha, gitti şimdi, tamam. Gitti. Tamam. Tamam. Benim acilen ee, şeyle oyuncakları, pardon makineleri şey yapmam lazım.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Bu sefer daha hızlı olacağım. Bir dakika. Bir bakayım başka yerde var mı? Zaten Mangle'ın orada olduğunu biliyoruz abi. Burada yok. Senin ben sülalene... Geliyor arkamda da benim. Gelmiyor, tamam. Abicim ben bakacaktım şuraya bir ya. Makine falan var mı diye. Ananı satayım senin ben. Ananı satayım senin. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Abi beni öldür sen ya. Öldür beni. Öldür beni, öldür. Öldür vallahi öldür beni. Öldür öldür. Şaka yaptım, şaka yaptım. Kaçıyorum ağzına. Ağla. Ağla. Ağla şimdi seni. Mangle canlanmış. Döndüm. Soldan gidiyor. Soldan gidiyor. Şunu da şey yaptım. Başka yukarıda olması lazım. Aynen yukarıda olması lazım. Yukarıda vardı. Diğerlerinin yerini bilmiyorum arkadaşlar. Cidden bilmiyorum yani. Diğerlerinin yerini hiç bilmiyorum. Heh. Burada var. Arkada varmış arkada.
Senin kafanı
Tamam. Çözdüm şu anda.
Senin kafanı.
Daha açılmamış makineler var. Ay Allah cezanızı vermesin ya. Evet şu an müthiş başladık arkadaşlar oyuna gördüğünüz gibi. Birazdan bok yiyeceğiz. Ne zaman yiyeceğiz bilmiyorum yani. Mangle burada. Nereden geliyor? Şurada bir tane daha var. Bunu da yaptım.
Allah şimdi beni gördü o. Beni gördü o. Kim geliyor? Kim geliyor hocam? Freddy görmüş. Kaçıyor. Şöyle halledelim abi. Şurada yoktur inşallah da. Yukarıda olması lazım. Bir de bizim evin orada var abi. Bizim mekanın orada var. Bunu da kapattım abi. Kaç tane var hiç bilmiyorum yani. Cidden hiç bilmiyorum yani. Ha bitti.
O zaman devir be hey yavrum.
Kaçıyorum hocam direkt. Direkt kaçıyorum. Freddy Fazbear inşallah gelmez bize. Hocam girdim. Freddy'nin buradan gitmesi lazım ki ben çıkayım. Geldim lan.
Bu gece büyük otuz bir var.
Bak abi Freddy hemen canlanıyor. Ben bundan nasıl kaçacağım hiç fikrim yok. Cidden hiç fikrim yok yani. Yemin ederim hiç fikrim yok ya. Bak bir tanesi burada, diğerleri... Şu çocuğu hemen... Bak hemen canlandı. Bak hemen gördünüz mü? Hemen canlandı. Bir, iki, iki etti şu anda. iki etti. Üç etti. Ne oluyor lan? Ya senin ben... İşte oğlum var senin ben. Oğlum var senin. Çocuğu seni. Kodumun çocuğu. Gidiyorum ben buradan ya. Vallahi gidiyorum ben buradan ya. Ya ben ne yapacağım ya? Allah'ım. Ondan satayım. Öyle. Tamam öldür abi. Artık ben yani arkadaşlar hızlı olmam lazım. Ben kaçamam bunlardan. Yemin billah kalp, kalp spazmı geçiriyorum yani. Kalbim var ya böyle.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Bir, iki, üç, üç, dört, beş, beş, e, arkada olması lazım. altı, altı, e, daha var mıdır burada hocam? altı, yedi tane mi var abi toplamda? Son bir tane daha var. Onu bıraktım çünkü mekanda bıraktım orayı. Gördün mü lan beni o? Kaçıyorum ağzından. Şimdi bitirdim. Bitirdim. Bitirdim kaçıyorum. Bitirdim kaçıyorum hocam. Direkt girdim buraya. Biraz bekleyelim burada arkadaşlar. Kendime güvence oluyorum. Şu an bitirdim. Gel gel hadi gel. Babana gel babana. Hadi. Görmez diye umuyorum beni. Görmez diye umuyorum. Hemen sarıyorum hocam. Kamerayı yukarı koyuyorum arkadaşlar. Şurası gözüksün diye. Tamamdır. Şimdi yine girdim. Bitti, bitti oyun. Tamam bitti artık oyun bitti. Ben bitirdim oyunu abicim. Ben bitirdim oyunu. Şu an çıkarsam sanki kapının önünde benim Bonnie bekleyen Bonnie varmış gibi hissediyorum şu an ya cidden. Çıkayım mı?
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Çıktım hocam. İyi ki de çıkmışım bu arada. Hepsi burada, hepsi burada ağzına sıçayım. Hepsi burada.
Allah Allah.
Çıktım. Tamam. Hemen sar abi bunu. Oy iyi ki de çıkmışım ya. Bitiyormuş ağzına sıçayım. Bu sefer fazla bekledim kutunun içinde. Dolabın içinde. Daha da çıkmıyorum. Daha da çıkmıyorum abi. Daha da çıkmıyorum. Bitti artık. Daha da çıkmıyorum. Ee, oyun işte arkadaşlar.
Senin kafanı.
Oyun bitti. Kurtuldum. Yallah hadi lan. Yürüyün lan Freddy. Git lan Freddy.